Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. 24 Şubat akşamı, pazar akşamı, yani biraz önce çekiliş yaptık. 3 arkadaşıma hediye göndereceğim arkadaşlar. Şimdi çekilişi izlemeyen arkadaşlarım hediyeleri çıkmış ise tekrardan buradan bilgilendirme yapacağım. İlk çekilişimiz bir tane ören bayan yazma. Şöyle kenarında bir oya anlatımı var. İsterseniz bunu tabii ki sökebilirsiniz. Ben bu şekilde göndereceğim. Zedelemeden oya yaptım. İkincisi Cenk marka bir yazma. Yine bunun kenarında da oya anlatımı var ama videosunu yayınlamadığım için göstermiyorum. Üçüncüsü yine Cenk marka yazma. Bu üç tane yazma ve bu ipler asıl talihli Zeynep Alim arkadaşıma çıktı. Zeynep Alim arkadaşım bana ulaşmaz ise eğer yedek talihli Taki Taşar'a çıktı. Asıl talihli Zeynep Alim. Bunları Zeynep Alim arkadaşıma göndereceğim. 3 gün içinde bana ulaşırsa Instagram hesabını şuraya yazacağım. 3 gün içinde bana ulaşırsa Zeynep Alim arkadaşıma göndereceğim. 3 gün içinde ulaşmaz ise yedek talihli Taki Taşar'a göndereceğim arkadaşlar. Şöyle notunu da aldım. Yayın sırasında canlı yayın zaten kanalımızda izleyebilirsiniz. İkinci çekilişimiz yine Cenk marka bir yazma. Yine Cenk marka bir yazma. Kenarlarında ufak bir model anlatımı yaptım. Bunları sökebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine Cenk marka bir yazma. 3 tane yazma ve yine 6 tane ip bırakıyorum bunların üstüne de. Bunlar da asıl talihlimiz Sevim Nur Sevinç. Asıl talihli Sevim Nur Sevinç. Sevim Nur Sevinç arkadaşım 3 gün içinde bana ulaşmaz ise eğer yedek talihli Emin Tolun arkadaşıma göndereceğim. Yedek talihli Emin Tolun arkadaşıma göndereceğim. Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Instagram hesabı kullanmıyor iseniz eğer lütfen bu video altına bilgilerinizi yazın ya da telefon numaranızı yazın. Ben sizlere ulaşacağım. Üçüncü çekilişimiz yine Cenk marka yazma. Cenk marka yazma. Bir de Altın Başak yazma arkadaşlar. Bu üç yazmayı ve üzerinde 6 adet ip koyuyorum.
Bunlar da şöyle bakıyorum. Asıl talihlimiz Fatma Kılınç. Asıl talihli Fatma Kılınç 3 gün içinde bana ulaşmaz ise eğer, ikinci talihlim, yedek talihlisi Fatma Yazıcı. İkinci yedek talihli Fatma Yazıcı. Asıl talihli Fatma Kılınç bana ulaşmaz ise ikinci talihli Fatma Yazıcı arkadaşıma göndereceğim. Instagram hesabını şuraya yazıyorum. Ya da bu video altına bilgilerinizi bırakırsınız. Ben de okuyup hemen silerim. Evet arkadaşlar, hediye çekilişi çıkan arkadaşlarıma hayırlı olsun. Dediğim gibi ilk çekilişimiz Zeynep Alim arkadaşıma çıktı. Yedek talihlisi Taki Taşar. İkinci çekilişimiz Sevim Nur Sevinç Hanım'a çıktı. Asıl kazanan Sevim Nur Sevinç. Yedek talihlisi Emin Tolun. Üçüncü çekilişimiz bu Fatma Kılınç arkadaşıma çıktı. Yedek talihlisi Fatma Yazıcı. Asıl talihliler 3 gün içinde bana ulaşmaz ise eğer yedek talihli arkadaşlarla irtibata geçeceğim. Ulaştığınız anda kargoya ödemesiz bir şekilde göndereceğim. Yani kargo ücretini de ben ödeyeceğim. Sizlere göndereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.